Bakın parayı parayla koruyamazsınız. İsterseniz dolar alın, isterseniz euro alın, isterseniz T L alın. Parayı parayla koruyamazsınız.
Oldu.
Peki nereye harcayacaksınız parayı?
<laughs> Nereye harcayalım?
Öyle dağıtalım mı ortalıkta? Hayır. Para bakın bir sonuçtur. Yani sizin üretmiş olduğunuz değerlerinizin bir sonucu. Biz değerleri unuttuk, sadece paraya baktık. O yüzden parasızlık çekiyoruz. Yeniden değerlerimize geri dönmemiz lazım. Ülkemizin değerlerine, insanlığın değerlerine, yaşamın değerlerine. Yani bu eğer değerlere dönebilirsek ve değer üretebilirsek o zaman otomatik olaraktan zaten zenginlik oluşacak. Yani bizim anadan bakmamız gereken nokta, ana noktayı unutup başka şeylerle ilgilenmemiz. Bir şekilde para yapabilmeniz için iş adamı olaraktan düşünün kendinizi. Ne yapmanız lazım?
Evet. Evet.
Bir şey üretmeniz lazım.
Şirketler de şimdi kesinlikle.
Bir değer koymanız lazım. Bir fikir atmanız lazım ki insanlar onu alabilsinler. Ama biz bunlarla uğraşmıyoruz. Hemen paraya kısa yola ulaşmaya çalışıyoruz. O zaman da para değersizleşiyor. Para değersizleşince bizim maliyetler devamlı yukarıya çıkıyor. Çünkü hiç kimse aldığı paradan memnun değil. Ne ev sahibi memnun, ne aldığınız maaştan memnunsunuz, ne ödediğiniz bedellerden memnunsunuz. Hiçbir şeyden memnun değil. Çünkü paranın değeri kalmadı. Yani paranın değeri neden kalmadı? Değerleri yok ettiğimiz için. Paranın ne aldığı önemli değil. Bir kere o paranın üzerindeki o resimler, koymuş olduğumuz değerli insanların resimlerine de saygımız kalmadı. Orada önemli insanların resimleri var.
Biz Türk lirasına güvenmiyoruz ki.
Yunus Emre'nin resmi var, Atatürk'ün resmi var, büyüklerimizin resimleri var.
Evet.
Peki o paranın üzerine koyduğumuz o değerleri o adamlar görseler der ki ne olur beni çıkarın.
Aa, benim şu anda Sinan Hocama çok önemli bir soru sormam lazım.
Lütfen.
Ee, ekonomi haberciliği de yaptığım için hocam, e, biz de e, dolar ve euroya maaş alınca hemen bir yatırım yapma hali vardı. Dolar mı alsam, euro mu alsam?
Doğru.
Ama biz Türkiye'de yaşayan ve kazanan insanlar olarak bu e, eğilimi neden e, yaşıyoruz?
Ya bu tabii altında bir korku yatıyor. Yani ne yazık ki paramızı kaybedeceğiz diyerekten bir korku yatıyor esasında. Ve biz eğer herhangi bir şekilde e, parayı kullanmayı, yönetmeyi de bilmiyorsak korumaya çalışıyoruz. Bakın parayı parayla koruyamazsınız. İsterseniz dolar alın, isterseniz euro alın, isterseniz T L alın. Parayı parayla koruyamazsınız. Yani bugün yüz bin dolara almış olduğunuz bir şeyi üç Bende neler var? Paranızı oraya harcamak durumundasınız. Yani yatırım yapmalısınız. Biz kendimize yatırım yapmak istemiyoruz. Kendimize değer vermiyoruz. Paraya değer veriyoruz. Onu götürüyoruz, bankaya alıp koyup dolarla koymak istiyoruz.
Parayı nasıl çoğaltabiliriz?
Çünkü bir mala sahip olmaya çalışmak içinizdeki korkunun belirtisidir. İçinizde korku varsa mal putlaşır. O zaman sistem olarak bozulur sistem. Yani mal put hale dönüşür sizin için. Sizden daha değerli hale gelir. Bakın mesela bir miras kalır. Kardeşler birbirini yer neredeyse.
Evet, aileler dediğiniz gibi birbirine giriyor.
Niye? Çünkü içlerinde müthiş bir korku vardır. Artık o parayı kazanamayacaklar. O para onlar için çok önemli. Çocuğunuza para mı vermek istersiniz şimdi? Ev mi bırakmak istersiniz? Yoksa o evin parasını çocuğunuzun gelişimi için mi harcamak istersiniz? Yepyeni bir değer mi ortaya çıkarmak istersiniz? İşte parayı harcayacağınız yer orası olması lazım.